Ülke ekonomisine katkısı %87 arttı. Büyümesine ivme kazandırdı. Net karı 10 milyar lirayı aştı. Emlak Katılım yılın 3. çeyreğine ilişkin büyüme verilerini açıkladı. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %87 artışla ülke ekonomisine 255 milyar lira kaynak sağlandı. Aynı dönemde şirketin net karı %55 oranında artarak 10 milyar 400 milyon liraya yükseldi. Emlak Katılım verilerine göre şirketin aktif büyüklüğü de 354 milyar lira oldu. Kullandırılan fon büyümesi de %98'e ulaştı. 106 milyar lira olarak kayıtlara geçti. Bu yılın 3. çeyreğinde öz kaynak karlılığı da %60 seviyesinde gerçekleşti. Genel Müdürlük Emlak Katılım'ın tasarruf finansman ve portföy yönetim şirketlerinin faaliyete başladığını da duyurdu. İlk kez bir kamu bankası tasarruf finansman sektörüne giriş yaparak ev, araç ve iş yeri ihtiyaçları için dileyen herkese faizsiz ve güvenilir çözümler sunuyor denildi.